Bugün sizleri hem eğlence dolu bir mekana hem de teknolojik gelişmelerin anlatıldığı bir sahneye götüreceğim. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Asus bir parti düzenledi. Ben de sektörden tanıdığım çok yakın bir dostumla gitmek istedim. Çünkü abi 2019 yılı tüm gelişmeleri sizlere aktarmayı çok istiyorum. Merak etmeyin, çok önemli başlıkları da not ettim. Eğlence kafasından ziyade hem Nvidia olsun hem de Asus kanadı olsun bazı bilgiler edindim. Açıkçası ilk haberimiz hepimizi ilgilendiriyor. O yüzden başa koydum. CES 2019'da hatırlayacak olursanız Nvidia ufaktan FreeSync destekli monitörlere G-Sync desteği verebileceğinin altını çizmişti. Partide 2 adet FreeSync destekli olmasına karşın G-Sync ile çalışabilen monitör vardı. Bazı arkadaşlar monitörlerin başına geçip çatır çutur oyun oynuyordu. Bir türlü bana fırsat gelmedi ama neyse. <laughs> G-Sync sertifikalı monitör alma zorunluluğunun kalkması da hepimiz adına iyi bir gelişme. Yani şu anlama geliyor, uygun fiyatlı FreeSync monitör aldığımızda G-Sync aktif edip rahatlıkla oyun oynayabileceğiz. Yırtılmalar, patlamalar, çatlamalar olmayacaktır. Geldik diğer bir gelişmeye. Aslında o partide en çok konuşulan ekran kartlarından bir tanesi de 2060 oldu. Bilakis sektörden tanıdıklarımla ettiğim muhabbetlerde 2060'a bayağı bir dikkat çektiler. Birçok noktada görmüşsünüzdür aslında. Testlerde 2060 gerçekten iyi bir skor elde etti. Artık kanalımıza gelince biz de inceleyeceğiz bakalım. 2060'ın neredeyse 1080'e yaklaşması ve RX 590'ı geride bırakması epey bir konuşulacak gibi duruyor. Tabi 1070 Ti'yi de unutmamak lazım. Belki birçoğunuz benimle aynı fikri paylaşıyordur. Kırpılmış model olan 1060'ın yanında aslında 2060 tam beklediğimiz o sonu 60 ile biten ekran kartı serisine yaraşır bir şekilde gelmiş gibi duruyor. Hem güncel bir bellek hem de yüksek bellek kapasitesi, band genişliği derken Ray Tracing muhabbeti de işimizi görecek gibi duruyor. Tabi Ray Tracing noktasında yeni yeni gelişmeler var. Onlardan bir tanesi de önceden Ray Tracing aktif olduğunda performans düşüyorken şimdi Ray Tracing kapalı haline yakın bir performans sergileyecek noktaya geldiklerinin de altını çizdiler.
Ray Tracing ile beraber bir moda var. RTX on, RTX off. Şurada RTX off'ken, yani kapalıyken performansı görüyorsunuz.
Burada açıkken performansı, özür dilerim, burada kapalıyken performansı görüyorsunuz. Açıkken 45'te, kapalıyken 60'a çıkıyor. Yeni yapay zeka ile beraber neredeyse kapalıyken aynı performansı alacaksınız. Çok yakında duyurulacak Battlefield 5 ile birlikte. Bununla beraber de ekran kartı çok daha iyi çalışacak.
İlk gerçek zamanlı ışın izleme teknolojisinden bahsedildiğinde ne demiştim? Bunun belirli bir zamanı var. Yani bir sene, bilemedin 2 sene içerisinde oturmaya başlar demiştim. 2018'de söyledik, 2019'da söylediklerim gerçek olmaya başladı. Kahin miyim neyim bilemiyorum. <laughs> Geldik üçüncü gelişmeye. Sıvı soğutmalı rog Matrix 2080 Ti. Gerek tasarımıyla gerekse de ince ve keskin hatlarıyla bayağı bir dikkatimi çekti. Burada en önemli kıstas da ebattı.
Farklı bir ürün var. Rog Matrix GeForce RTX 2080 Ti. İsmi uzun, kendi de farklı. Bu ürün içinde hem su soğutma, kendi içinde kapalı, hem de hava soğutma var. Geçen hafta CES falan takip edenler görmüşlerdir. Size birazcık bilgi vereyim. Burada diğer ürünümüzden farklı olarak kalın bir çerçeve var. Burada su soğutma sistemi var. Ve gene AuroSync özelliklerimiz ve diğer bütün özelliklerimiz aynı şekilde bulunuyor. Farklı olarak Type-C'miz var 2080 Ti olduğu için. Kısa bir video ile ürünü tanıtayım size. Gene Asus olarak sunduğumuz ilk anakart gaming kasamız TUF Gaming GT501. Şu an örneği burada sağ tarafta görebilirsiniz. Ürün de haftaya Türkiye'de satışta olacak. Bunu da kısa bir video ile anlatalım size.
Fark ettiyseniz ismi çok geçen Türkiye'deki büyük pazara sahip olan markaların farklı segmentlerde de yürümeye başlaması. Bu bir bakıma aslında bizim için çok iyi. Çünkü rekabet ne kadar kızışırsa abi farklı alanlarda üretim kapasitesi artar, ürün çeşitliliği artar ve seçenek de çoğalır. Tabii bu seçenekler çoğaldıkça yıllarca aslında mesela kasaya özen gösteren markalar ya da sadece kulaklığa özen gösteren markalar daha geri planda kalmaya başlıyor. Bunun etkisi nasıl olur onu da bilmiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Videoyu paylaşmazsanız ekran kartınıza artifact atarım. Patlarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler.